O tarafı. Şimdi burada değişik bir sistem uyguladık. Ek yeri var arkadaşlar. Yani separatörsüz. Şu çizgi. Çünkü buranın boyu 5 metreden fazla. Haliyle müşterimize biraz fazla metrekare çıkmasın diye şöyle ek yeri. Yeni sistem ek yerimiz bu arkadaşlar. Hiç belli olmuyor gördüğünüz gibi. Arada separatör kullanmıyoruz artık. Evet. Bütün bir ısıtın. Yani 6 metreye 6 metre gibi bir koridor şöyle. Onur. Oradan ışığı kapat.
Hemen kapatıyorum.
Işığı kapat. Bekle bir dakika. Aç. Kapat. Aç. Tamam.